Şimdi gündem dışı ikinci söz Balıkesir'in sorunları hakkında söz isteyen Balıkesir Milletvekili Serkan Sarı'ya aittir. Sayın Sarı, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İstiklal Madalyası'nı hak eden, AKP mensupları tarafından verilen sözü tutmasını bekleyen Kuvayi Milliye kenti Balıkesir'in sorunlarını dile getirmek üzere söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Her şeyden önce 22 yıllık AKP iktidarının Balıkesir'de yaratmış olduğu sorunları dile getirmek için değil 5 dakika, 55 dakikada konuşsak ne yazık ki anlatmaya yetmez. AKP'den önce Balıkesir Türkiye'yi doyuran şehirdi. Tarımın başkenti olarak bilinirdi ve aradan geçen yıllar sonunda 20 yıl önce Bigadiç Türkiye'nin yumurta borsası merkeziydi. Ama ne yazık ki gerekli destekler ve yardımlar yapılmadığı için bu değerini kaybetti ve yitirdi. Desteklerle mağdur edilen hayvancı üreticimiz, et üreticimiz yine et üreticisine destek verilmek yerine ithalatçıya destek verildiği için et üreticimiz de her geçen gün geriledi ve fakirleşti. Bugün Bandırma Limanı et limanı haline getirdiniz. Peki yaptığınız bu ithalatlarla eti ucuzlatabildiniz mi? Ne yazık ki halkımız hala daha ucuz ete ulaşamadı. Peki bu neden bu durumda biliyor musunuz? Et meselesi ot meselesidir. Et meselesi, süt meselesi ot meselesidir. Hayvancılık mera meselesidir ama meralarımızı bir bir yok ediyorsunuz, ranta teslim ediyorsunuz. Ayrıca tarımın başkenti olan Balıkesir'de tarım arazilerimiz ne yazık ki bankaların icraları yüzünden bir bir satılıyor ve el değiştiriliyor. Bugün bölgemizde yaklaşık 45 hektar tarım arazisi, değeri 90 milyonu bulan arazi 16 ilçemizde tarla, tarım arazisi, zeytinlik vasfında birçok mülk icradan satılık durumda. Üreticimiz, çiftçimiz tarımdan koparılmış durumda. Tarım ve hayvancılığı bitirdiniz, farkında mısınız? Sayın Başkanım, üzülerek söylemek isterim ki yıl 2024 uzaya astronot gönderdik ama biz Balıkesir'in hala yol sorunlarını konuşur, anlatır, tartışır durumdayız. Balıkesir ve ilçelerimizde bitmeyen yolları Balıkesirlerin kaderi haline getirdiniz. Balıkesirler bu kaderi kabul etmiyor. Bunu bilesiniz. Balya kaderini değiştirecek dediğiniz yolu 10 yıldır bekliyor. Sındırgı bereket getirecek dediğiniz termal yolu 7 yıldır. İvrindi Bergama yolunu 10 yıldır, Erdek çevre yolunu yıllardır bekliyor. Balıkesir'in en büyük beceriksizliğiniz de Balıkesir'de Balıkesir Dursunbey Karayolu'dur. 2012 yılında başladığınız bu yol pişmiş tavuğun başına gelmeyenler geldi. Ne yazık ki hala yıllar geçmiş olmasına rağmen bitiremediniz. Aynı durum Kepsut ve Şafaştepe yollarımızda da yaşanmakta. Birçok kırsal mahallemizin yolları ne yazık ki perişan halde. Vatandaşlarımız sizden hizmet bekliyor.
Ayrıca Marmara, Avşa, Ekinlik adalarında yaşayan vatandaşlarımız gemi fiyatlarının pahalılığı durumundan merkez karaya ulaşmakta zorluk yaşıyor. Ve sizler bunu biliyor olmanıza rağmen sadece seyrediyorsunuz. Gizemli bir konuya daha dikkat çekmek isterim. Yolcu inmeyen havaalanı olur mu? AKP yapınca oluyor. Balıkesir'de hayalet bir havaalanı var. Yılda 1 milyon yolcu olacak dediğiniz 4 yıldır bir tek tarifeli uçağın inmediği bir havaalanına sahibiz. Hava yolu halkın yolu yaptık dediniz. 600 milyon lira masraf ederek bir havaalanı yaptınız. Ne yazık ki havaalanını çürümeye terk ettiniz. Hayalet havaalanına elektrik bakım ihalesi, ot toplama ihalesi, hatta bakım ihaleleri yaptınız ama bir tek uçak indiremediniz. Trajikomik olan şey ise şuraya dikkat çekmek isterim. Balıkesir'de iki havaalanımız var. AKP'li Büyükşehir Belediyesi Sabiha Gökçen Havaalanı'na günde 4 defa otobüsle sefer yapmakta. Hani diyorlar ya, fıkra bu kadar. İşte tam da öyle bir durumdayız. Bir diğer konuda da değinmek isterim. Sağlıkta dönüşüm diye başlattığınız sağlıktaki çöküşün faturasını Balıkesir halkı ödüyor. Hastalarımız doktorlara ulaşamıyor. Randevu almak piyango kazanmak gibi. Uzman doktor sayısı yeterli, yoğun bakımlarda yatak bulunamıyor. 2018'den bu yana 400 yataklı Balıkesir Devlet Hastanesi inşaatına başladık, başlıyoruz, bitiriyoruz dediniz. Bir kazma dahi vuramadınız ne yazık ki. Bütün ilçelerimizde hastanelerimizin fiziki ortamları yetersiz. Tıbbi altyapısı ve kadrosu yetersiz. Burhaniye'de yoğun bakımda yer olmadığı için bir vatandaşımız geçtiğimiz hafta sedyede yaşamını yitirdi. Bunun bedelini ve hesabını Sağlık Bakanımız ve AKP iktidarı vermek zorunda. Balıkesirli hemşerilerimiz sedyenin üzerinde can veriyor. Edremit'te yeni hastane için 10 yıldır yer bulamadınız. Bandırma Devlet Hastanesi yetersiz kaldı. Yeni bir hastane lazım. Tıp fakültesi var.
Sayın Sarı, lütfen tamamlayın.
Bina yok. 3 yıl geçmiş olmasına rağmen ne yazık ki faaliyete geçirilemedi. Balya'da yatırım programına alınan yeni hastane için tek bir kazma vurulmadı. Dursunbey'de uzman doktor yok. Sındırgı'da 1,5 yılda bitecek dediğiniz hastane 5,5 yıl geçti, hala bitirilebilmiş değil. Spor yatırımlarına da bakmak isteriz hızlıca. 2024 yatırım programında Cumhurbaşkanı'nın masamda dediği, söz verdiği Bandırma Stadı ne yazık ki 2024 programına dahi alınmış değil. Bu acı bir tablo. 17 Eylül Stadı'nın arkasındaki yüzme havuzu ve gençlik merkezi ne yazık ki yine gündeme alınmamış, olduğu gibi duruyor. Öncelikle de kentimizin en büyük sorunlarından biri de çevre sorunları. Edremit Körfezi, Bandırma Erdek Körfezi, Manyas Gölü, Susurluk Çayı, Gönen Çayı, Kocaçayır gibi çaylarımız, denizlerimiz her geçen gün ölüyor. Ne yazık ki sizler bu konuda bir adım atmıyorsunuz. Edremit Körfezi'ndeki arıtma tesisini
Teşekkür ediyorum Sayın Sarı.